Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi Mayıs iki bin yirmi üç Cumartesi. Bu bahçenin temizliği ile ilgili bir ilk başta videolar atmıştım. Şu anda bahçenin temizliğini bitirdim. Kaba temizliği bitti arkadaşlar. Daha önceki videolarımı izlerseniz ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Şu anda bahçe o, pislikten arındı sayılır. Hani kestik, indirdik aşağıya. Şu arkada görünmeyen ağaçlar falan vardı. Onlar ortaya çıktı. Gargılar falan kesildi. Artık burası bir iki gün daha böyle bekleyecek. Şu yerde otlar gibi kurumasını biraz daha bekleyeceğiz. Sonra da burayı yakacağız arkadaşlar. Normalde araziyi yakmaya karşıyım. Neden karşıyım? Çünkü organik maddenin, yani bu yüzeydekiler organik madde, bunların yanmasına karşıyım ama buradaki malzeme organik olamayacak kadar kötü bir malzeme olduğu için burayı yakacağız arkadaşlar. Bu arada bahçemizin temizliği bitti. Temizlik bitti ama ben de bittim arkadaşlar. Çok büyük bir emek harcadım. Zor oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.